Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Patent almanın önemi nedir? Üreticiye katkısı nedir? Sizler için firma yetkilisi Mustafa Ersan Çalışır yanıtladı. Dilerseniz vakit kaybetmeden sohbetimize geçelim. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. İlk olarak sizi daha yakından tanımak istiyorum.
Tabii ki. Mustafa Ersan Çalışır, e, Motto Patent firmasının yetkilisiyim. Yaklaşık e, on yıldır e, fikri ve sınai mülkiyet hakları konusunda ulusal ve uluslararası alanlarda hizmet veren bir kuruluşuz. Hı hı. Verdiğimiz hizmetler dediğim gibi e, bu fikri ve sınai mülkiyet haklarını geçiyor. Burada ver, e, genel olarak başvuru süreçleri, takibi ve e, bunların hukuki konularıyla ilgilidir.
Peki firmanızı ve verdiğiniz hizmetlerden de bahseder misiniz bize?
Vermiş olduğumuz hizmetler marka, patent faydalı model, tasarım ve coğrafi işaret tescil işlemlerinin sürdürülmesidir.
Peki patentin üreticiye katkısı nedir? Patent almanın önemi nedir?
Patent öncelikle kendi içerisinde ikiye ayrılır. İncelemeli patent ve faydalı model. Bunların süreleri de farklıdır. Yani koruma süreleri de farklıdır. İncelemeli patentte bu süre yirmi yılken faydalı modelde on yıldır. Ve yine bu süre içerisinde, bu süre boyunca üreticiye yani hak sahibine bir tekel hakkı sağlar. Böylelikle üretici yani hak sahibi ticari hayatına bu elinde bulundurmuş tekel hakkı süresince de güvenle devam edebilir. Bunun dışında yine prestij açısından da değerli bir belgedir.
Peki bu hizmetlerden yararlanmak isteyenler size nasıl müracaat edebilir? Bu süreci biraz anlatır mısınız bize?
Tabii ki. Biz genelde sıcak referansla çalışırız. Yani çalışmış olduğumuz firmalar ve kurumlar bize e, yine kendi tanıdıklarını yönlendirme yaparlar. Onun dışında yine bizlere dilerlerse sosyal medya üzerinden veya internet sitemiz üzerinden ulaşabilirler. Her ne kadar fiziken Ankara, İstanbul ve İzmir'de var olsak da online hizmetler verebildiğimiz için Türkiye'nin her yerine, hatta dünyanın her yerine bu hizmeti verebiliyoruz.
Peki yaptığınız işin püf noktası ne Mustafa Bey?
Vermiş olduğumuz aslında hizmetin de e, bir püf noktası var demek yanlış olur. Çünkü e, farklı süreçlerde, farklı konularda yine farklı tecrübelere e, sahip olmanız gerekiyor ki ona doğru anlarda, doğru zamanda e, ideal hamleyi yapabilirsiniz. Yani birden fazla aslında bizim işimizin püf noktası var. Bunu özetleyecek olursak da dikkat dememiz, yani dikkatli olmamız ve sabırlı olmamız gerekiyor.
Peki neden sizi tercih ediyorlar? Farkınızı ortaya koyan nedir?
Hatırlarsanız daha önceden de yine bahsetmiştim. Biz genellikle sıcak referans dediğimiz, yani çalışmış olduğumuz firmalar veya kurumların yönlendirmeleriyle işlerimizi yürütüyoruz. Yeni firmalarla çalışıyoruz.
Bu anlamda da aslında baktığımızda e, genel olarak bizler süreçlerle ilgili çok şeffaf bilgiler paylaşırız. Yani hangi aşamada firmanın karşısına neler çıkacağını gayet net bilirler. Bunun yanı sıra dürüst ve ilkeli olmamız diyebiliriz.
Bugün Mustafa Bey ile sınai mülkiyet haklarını konuştuk. Programımız yeni konu ve konuklarla devam ediyor.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.